Herkese merhabalar. Umarım çok iyisinizdir. Malumunuz kampanya dönemleri başladı ve Ekim ayında hemen ben de ufak bir alışveriş yapmak istedim. Bu sene aslında ben uzun bir kitap alışverişi detoksu yapmıştım ve o detokstan sonra bayağı bir kitap almıştım ama şimdi kampanya dönemi olduğu için uygun fiyatlı bulduğum kitapları almaya çalışıyorum. O yüzden de şimdi ufak bir alışveriş yaptım. Kasım ayında da muhtemelen bir tur daha alışveriş yaparım. Sonra yine bu sene olduğu gibi uzun bir süre detoksa girmeyi düşünüyorum. Zaten o arada da aldıklarımın bir kısmını okur. Yine kitaplığımda okunmayan kitaplar listesini bir miktar dengede tutmaya devam edebilirim. Aslında bayağı bir okunmayı bekleyen kitabım var. Şu anda 200'ü bulmuş durumda. Ama yine de dediğim gibi uygun fiyatlı bulduğum zaman almaya çalışıyorum. 2025'teki hedefim bir miktar daha belki detoksu uzatıp bütün sene boyunca alışveriş yapmadan geçirmek ve Kasım ayında belki kampanya dönemi geldiğinde bir alışveriş yapmak. Çünkü almanın da sonu yok. Zaten okunmanın bir sınırı var. Almanın bir sınırı yok eğer maddi imkanınız varsa ve aldıkça da üzerimde böyle bir baskı oluşmaya başlıyor. Hani bunlar ne zaman bitecek, ne zaman okunacak diye. Ben de böyle o baskıyı oluşturtmamak ve sağlıklı bir şekilde aslında bu süreci yürütmek, normal bir şekilde kitap okumak istiyorum. O yüzden çok fazla da alışveriş yapmak istemiyorum. Şimdi aldığım kitaplardan başlayacağım. 2, 4, 6, 8 tane kitap almışım. Öyle o kadar çok fazla bir kitap almadım. Şimdi aldığım ilk kitap Mişima'nın Bahar Karları kitabı. Bereket Denizi serisinin birinci kitabı. 4 tane kitap var. Bu bir bizim grubumuzdaki tavsiye üzerine almıştım. Hani okumaya başladı bazı arkadaşlar ve çok çok beğenerek okudukları için ben de bir denemek istedim. Devamını almadım. Eğer bu kitabı beğenirsem ve okumaya devam etmek istersem ilerlemek istiyorum. Biraz da böyle bir yöntem geliştirdim kendime. Eskiden eğer böyle setler varsa muhakkak gidip bütün hepsini alıyordum ama şimdi sadece ilk kitabını alıyorum ve beğenirsem devam etmek istiyorum. Arada çünkü böyle bir alıp da çok beğenmediğim ve sonra aldığıma pişman olduğum seriler oldu. Bu sefer hani hem bütçeyi korumak hem de daha mantıklı bir alışveriş yapmak adına sadece birinci kitabını aldım. Burada Japon tarihi ve kültürünü baz alarak ve o tarih ve kültürün değişimine odaklanarak anlatılan bir hikaye var. Çok ben de aşırı derinlemesine incelememiştim. Böyle tavsiyelerine güvendiğim birkaç kişi önerince hemen sepete attım ve denemek istedim. Birinci kitabım bu şekilde. Yakın zamanda ben Teke Şenliği'ni okumuştum Mario Vargas Llosa'dan.
Katedralde Sohbet kitabını almak istedim. Aslında Zor Zamanlar kitabı yeni çıktı. Onu alacaktım fakat sonra Katedralde Sohbet kitabı yazarın kendisi şöyle niteliyor. Bu kitabımda o kadar çok emek var ki ve o kadar çok uğraştım ki bu kitapta. Eğer bütün kitaplarım arasından bir tanesini seçmek istesem ve gerisi tamamen yok olacak olsa Katedralde Sohbet'i tercih ederim gibi bir yorumu varmış. Ben de o yüzden bu kitabı önceliklendirmek istedim. Bu kadar emek olan bir kitabı okumayı tercih ettim açıkçası. O yüzden bunu aldım. Eğer ilerleyen zamanlarda istersem Zor Zamanlar kitabını alacağım. Ama muhtemelen o belki Kasım ayında alırım. Belki çok daha iyi ileride seneye bırakırım diye düşünüyorum. Çünkü elimde bu yazarın başka kitapları da, okumamış kitapları da var henüz. Önce bir okumadıklarımı eritip sonra geri kalan kitaplarını alabilirim. Bir noktadan sonra benzer bölge için yazdığı ve biraz birbirine benzeyen kitapları da olduğunu düşündüğüm için tekrara düşme olasılığı olduğundan da çok almak istemiyorum. Bu epeyce hacimli bir kitap ama ben hacimli kitap okumaktan çok kaçınmıyorum. Hatta hacimli kitap okumayı da oldukça seviyorum. O yüzden böyle hacimli kitaplar benim gözümü çok korkutmuyor. Hatta ben tam tersi çok ince kitap okumayı sevmiyorum. Böyle 100 sayfanın altında kitap bana çok hitap etmiyor. Çok güzel kitaplar var elbette ama bende herhalde bir tatmin duygusu yaratmıyor. Bir sonraki kitabım Anne Frank'in Hatıra Defteri. Çok uzun süreden beri almak istediğim bir kitaptı bu aslında. Hani biliyorsunuz çok çok edebiyat literatüründe de çok önemli kitaplardan bir tanesi. Bu dönemi anlatan İkinci Dünya Savaşı'nın içerisindeki hikayeleri bir kızın günlüğünden anlatan önemli bir kitap. Sonunda almayı başardım ve kısa bir süre içerisinde de okumayı planlıyorum. Çok da merak ettiğim bir kitap. O dönem yaşanan trajediler zaten biliyorsunuz her zaman toplumun da her kesiminin ilgisini çekmiştir diyebilirim. Bir sonraki kitabım Paul Auster'ın Görünmeyen kitabı. Ben yakın zamanda 4-3-2-1 kitabını okumuştum ve ben çok beğenmiştim. Paul Auster'dan da okuduğum ilk kitaptı 4-3-2-1. Bu kadar çok beğenince başka kitaplarını da almak istedim. Goodreads'te kitabı bitirdikten sonra biraz yorumlara bakarken birinin işte 4-3-2-1 kitabını çok beğenmedim, işte çok uzatılmış, şöyle böyle vesaire diye olumsuz bir yorum yazdığını gördüm. Biraz yorumunu merak edip okumuştum çünkü ben kitabı çok severek okudum. Bir ara uzatılmış bir kısmı vardı bence de, hikayenin çok yavaşlattığı ve Biraz böyle ilerlemekte zorluk çektiği bir kısmı vardı ama ben genel olarak çok beğenmiştim o kitabı da. O yüzden Paul Auster'ın yeni kitaplarını da almak istiyordum. Bu olumsuz yorumun altında biri hani Paul Auster'ın gerçek anlamda okumak istiyorsan eğer Görünmeyen kitabını tavsiye ederim şeklinde yazıyordu. Ben de bir Paul Auster kitabı almak istediğim için bu kitaba şans vermeye karar verdim. Yine bunu da aslında kısa sürede okumak istiyorum. Umarım beğenirim ben de. Bir sonraki kitap bir miktar ben aslında polisiye gerilim almaktan kaçınıyorum ama bazen böyle okuma yavaşlığının olduğu dönemlerde çok iyi geldiğini düşünüyorum. Taş Kağıt Makas kitabını aldım. Çok sevilen bir kitap. Hatta yine grubumuzdan bir kişi de bunu çok severek okumuştu diye hatırlıyorum. Ben de buna bir şans vermek istedim. Hani elimin altında bazen böyle kitaplar tutmayı seviyorum. Gerçekten okuma yavaşlığına düştüğümde şöyle bir elime alıp kafamı dağıtacağım ve rahat rahat okuyacağım bazı kitaplar olmasını severim ki zaten polisiye gerilim tarzını çok seviyorum ben ama normalde artık polisiye gerilime çok fazla para vermek istemediğim için artık Storytel'den genellikle dinliyordum ama dediğim gibi biraz böyle tazelenmek ve yenilenmek için bu tarz kitapların iyi geldiğini düşünüyorum. Ben de bir tane böyle bir kitap eklemiştim sepetime. Bir sonraki kitabım James Baldwin'in, Baldwin de olabilir, Sokağın Dili Olsa kitabı. Bu 4-3-2-1 kitabında sanıyorum ben hepsini not almıştım ama yaklaşık böyle bir 70-80 belki daha fazla kitap ismi geçiyordu. James Baldwin'i de ben o kitaplar içerisinde görmüştüm. Kitaplarından biri birkaçı vardı şeyin içerisinde, listenin içerisinde ve sonra merak ettim. Birkaç tane kitabını inceledim. James Baldwin anladığım kadarıyla biraz böyle Amerika'da o gettolarda yaşayan insanı merkeze alan hikayeler yazıyor. Haliyle biraz böyle mücadelenin bol olduğu, işte o çıkmazın içerisinden kendini kurtarmaya çalışan insanların bulunduğu ama ona rağmen belki kendi hayatını tertemiz bir şekilde yenilemeye çalışan insanlara rağmen işte toplumun belki negatif bakış açısı nedeniyle hala o sıkışmışlığın içinde kalan insanların hikayelerini anlatıyor diye anladım. O yüzden bir tane kitabına da şans vermek istedim. Biraz incelemelerim sonucunda da Sokağın Dili Olsa kitabını aldım. Zaten nispeten ince bir kitap. Herhalde kolay okunur diye düşünüyorum. 160 sayfaymış sadece. Şimdi iki tane de tarih kitabı aldım. Reşat Ekrem Koçu'nun Osmanlı Tarihinin Panoraması kitabı. Reşat Ekrem Koçu enteresan bir adam. Böyle bir miktar değişik bir tarzla anladığım kadarıyla tarih yazıyor. Sevilen bir tarzı var. Hani insanları içine alan, kolay anlaşılan bir tarzı var diye duydum.
Osmanlı tarihin panoraması da hani Osmanlı Tarihi for Dummies gibi bir kitap anladığım kadarıyla. İçinde şu şekilde böyle tarih tarih, bu tarihte önemli ne oldu, şu tarihte önemli ne oldu gibi işte o yılın önemli olaylarını belirtmiş. Tam böyle oradaki dummy ben oluyorum. <laughs> Tarih bilgim gerçekten çok zayıf olduğu için bu kitap hoşuma gitti oldukça. Hani içeriğiyle beni de çekti. Hani basitçe hemen tarih tarih bir takım temel bilgileri alarak belki de ilgimi çeken kısımlara bir miktar daha odaklanmayı tercih edebilirim diye düşündüm. Meraklıyım şu anda buna. İlgimi çekiyor. O yüzden de kısa sürede okumak istiyorum ama tarihe karşı biraz çekincelerim olduğu için de bir elim gidiyor bir geri geliyor şeklindeyim ama biraz bu algıyı kendimde kırmaya çalışıyorum ve daha tarihe doğru yönelmeye çalışıyorum. Bu kitap bence başlangıç için oldukça güzel bir kitap olabilir diye düşünüyorum. Şimdi bir sonraki kitabımda yine Reşat Ekrem Koçu'nun Osmanlı Padişahları kitabını aldım. Biraz zaten hani merak ettiğim için de bu kitaptan sonra muhtemelen bunu okurum diye tahmin ediyorum. Bir miktar daha sadece böyle o nasıl diyeyim yalın saçma sapan hikaye anlatım yani şey gibi değil. Bilgi anlatımı gibi değil de işte ne bileyim bazen bazı tarih kitaplarını okuyoruz anlamıyoruz bile. Bu kitap içinde diyaloglar bile var. Yani hikayeleştirerek anlatmış. O yüzden de okumasının keyifli olacağını düşünüyorum. Bakalım, benim bayağı bir ilgimi çekti. Eğer ki bu kitapları okur da çok seversem hiç düşünmeden Reşat Ekrem Koçu'nun bütün külliyatını alırım. Ama çok üretken bir tarihçiymiş Reşat Ekrem Koçu. Çok fazla kitabı var. Hatta taslaklarının bazılarının sınırını bile bilmiyorlar, sayısını bile bilmiyorlar. Zamanında bir İstanbul Ansiklopedisi yaratmaya çalışıyormuş ama maalesef ömrü vefa etmemiş. G harfinde kalmış bu İstanbul Ansiklopedisi. Belki ilerleyen dönemlerde hani tamamlanmış kısmını bile alıp okuyabilirim. Ama öncelikle ilgimi çeken kısımlar aslında diğer tamamlanmış ve yayına çıkmış kitapları diyebilirim. Benim küçük kitap alışverişim bu şekilde, böyle 8 tane güzel kompakt bir alışveriş yaptım. Muhtemelen dediğim gibi Kasım ayında bir alışveriş daha yaparım diye düşünüyorum. Çok süper indirimler yoktu bu arada ama artık hani bir şekilde o yola girmişim, alışveriş yapacağım psikolojisiyle bazı şeyleri almak istedim. Birkaç tane daha almak istediğim kitap var. Zaten 2025 kitaplarımızı da belirlemeye başladık.
Grupça. Orada 2025'te hani belirlediğimiz kitapları da listeme dahil edip Kasım ayında alışverişimi yapıp bu senenin alışveriş işini kapatmayı planlıyorum. Dediğim gibi seneye de kısmet, yani kendimi dizginlemek gibi bir hedefim var. Zaman ayırıp izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İlerleyen ve geçmiş videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.